Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Osmanlı Devleti'ndeki milliyetçi ayaklanmalardan bahsedeceğiz. 1789 Fransız İhtilali ile birlikte milliyetçilik akımı bütün Avrupa'da olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de ön plana çıkacak. Osmanlı Devleti'nde bulunan azınlıklar isyan etmeye başlayacaklar ve bu isyanlar sonucunda da bir kısmı bağımsızlığını çok kısa sürede, bir kısmı da uzun yıllar beklemek zorunda kalacak. Milliyetçi ayaklanmaların Osmanlı Devleti'nde çıkma nedeni dediğimiz gibi Fransız İhtilali sonrası yaygınlaşan milliyetçilik akımı, Avrupa devletlerinin azınlıkları kışkırtması, halkın yönetimden memnun olmaması. Sırp isyanı ile başlayalım. 1804-1878. 1804 yılında ilk defa Karayorgi önderliğinde Sırplar ayaklanacak. Osmanlı'ya karşı isyan eden ilk azınlık Sırplardır. Bunu unutmayalım. Osmanlı-Avusturya-Rusya savaşları sürecinde Sırbistan topraklarının savaş haline gelmesi, Rusların Sırpları desteklemesi Sırp isyanının ortaya çıkmasında etkili oluyor. Bu isyanlar neticesinde Avrupa devletlerinin de desteğiyle, özellikle Rusya'nın desteğiyle biz Rusya ile yaptığımız her savaş sonucunda Sırplara neredeyse bir hak veriyoruz. Bükreş Antlaşması 1812 imtiyaz, yani ayrıcalık elde edecekler. 1829 Edirne Antlaşması ile Sırplara özerklik verilecek. Yani iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı bir devlet haline gelecek. Son olarak 1878 Berlin Antlaşması ile, yani 93 Harbi'ndeki o büyük savaştan sonra Sırplar bağımsızlığını kazanacaklar. 1804'te başlattıkları bu isyan 1878'de nihayete erecek. Yani 74 yıl boyunca isyanlarının sonucunu alacaklar. Osmanlı Devleti için tabii ki kötü bir durum. Diğer bir isyanımız Yunan İsyanı 1820-1833 yılları arasında. Nedenlerinden bahsedelim. Her zamanki gibi milliyetçilik akımı tabii ki Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan milliyetçilik akımı, Etnik Eterya Cemiyeti'nin kurulması, Rumlar tarafından kurulmuş bir cemiyet bu. Osmanlı'dan bağımsız olan ilk azınlık. İlk isyan eden Sırplar, ilk bağımsız olan Yunanlılar olacaktır. İsyanı şöyle anlatalım. İlk önce Eflak isyanı. Rumlar ilk isyanlarını Eflak'ta çıkarmışlardır. Ancak isyan bastırılmıştır. Daha sonra Mora'da büyük bir isyan başlıyor. Osmanlı ordusu 6 yıl boyunca bu isyanı bastıramıyor. Bu dönemde Tepedelenli Ali Paşa isyanı da olduğu için isyan bastırılması zorlaşacak. Bunun üzerine dönemin padişahı 2. Mahmut Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecek. Mehmet Ali Paşa Mora isyanını bastıracak ama Avrupa devletleri bundan memnun kalmayacaklar. İngiltere, Fransa ve Rusya Navarin'de bulunan Osmanlı Mısır donanmasını yakacaklar. Bunun neticesinde Ruslar Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor ve bu savaşta Osmanlı Devleti yeniliyor. 1829 Edirne Antlaşması imzalanıyor. Bu antlaşmayla birlikte Yunanistan Bağımsızlığını kazanacak. Sırbistan'a da özerklik verecek. Osmanlı savaş tazminatı ödeyecek. Yunanlılar kısaca Mora isyanıyla adlarından çok fazla söz ettirecekler. Avrupalı devletler Yunanlıların bağımsız olmasını istiyorlar. Genelde Rusya'nın bağımsız olması dediği kişiyi Fransa ve İngiltere istemezdi ama görmekteyiz ki hem Rusya hem İngiltere hem Fransa Yunanlıların bağımsız olmasını istiyor. Bunun neticesinde de Edirne Antlaşması'yla Yunanlılar bağımsız olacak. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. Osmanlı Devleti'nin Yunan isyanını bastırması üzerine Avrupalı devletlerinin Osmanlı'yı sıkıştırarak donanmasını yaktığı yer neresidir? Çeşme, Sinop, Navarin, Girit, Mora. Ve seçeneklere baktığımızda cevabımızın Navarin olduğunu biliyoruz. Navarin Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı yer. Cevabımız C seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.